Evet gençler, hepiniz Feni Sevdiren Hoca'nın kanalına, Fenezgisi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kalıtıma geçeceğiz. Bu dersimizde ne yapacağız? Kalıtımın genel özelliklerine bakacağız. Bilmemiz gereken tanımları yapacağız. Diğer derslerimizde de kalıtıma devam edeceğiz. Kalıtımı bir veya iki ders yapmayı düşünüyorum. Baktım ki ikinci ders uzun oldu. Yine önceki derslerimizdeki gibi, yani D N A ve genetik koddaki gibi üçe bölebilirim uzun videolar olmasın diye. Ama benim isteğim iki videoda bitirmek. Şimdi hazırsanız arkanıza yaslanıyorsunuz. Dikkatli bir şekilde beni dinliyorsunuz. Küçük küçük notlar alıyorsunuz. Anlamadığınız yerleri ise aşağıya yorumlara yazıyorsunuz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi öncelikle canlılarda bulunan anne ve babadan gelen özelliklerin yavrulara, yani bir kuşaktan diğer bir kuşağa aktarılmasına biz kalıtım diyoruz. Kalıtımın diğer adı ise genetik. Yanında size bir görsel verdim. Bu görsele bakarsanız şunu görebilirsiniz. Turuncu saçlı bir baba var. Yine turuncu saçlı bir oğlu var. O zaman bu çocuk babasına çekmiş. Sarı saçlı bir anne var. Sarı saçlı bir kızımız var. Bu kız da annesine çekmiş diyebiliriz. Belli özellikler belli kişilere aktarılırken diğer kişilere aktarılmayabiliyor o zaman. Ya da belli özellikler direkt görünürken diğer özellikler görünmeyebiliyor. Bakın çocuğun gözleri kahverengi, turuncu saçlı olan. Annenin gözleri de kahverengi. O zaman çocuk bu özelliğini anneden almış. Babanın gözleri yeşil, kız çocuğunun gözleri de yeşil. O zaman kız çocuğu bu özelliğini ne yapmış? Babadan almış diyebiliyoruz. Ama sadece anneden ya da sadece babadan mı alıyor bu özelliği? Onu göreceğiz ilerleyen slaytlarda. Şimdi anlaştıysak devam ediyorum. Canlılarda çeşitliliğe sebep olan her bir özelliğe biz karakter diyoruz. Ve karakterler iki çeşit oluyor. Kalıtsal karakterler var, kalıtsal olmayan karakterler var. Kalıtsal olmayan karakterlere baktığımızda bir canlının yaşam boyunca edindiği karakterler olarak geçiyor. Yani bunun herhangi bir genetikle ilgisi yok. Vücut kütlesi, saç uzunluğu, konuşma şekli gibi özellikler bizim çevremizle etkileşime girerek ya da yediğimiz yemeklerden ya da kendi istek ve ihtiyaçlarımızdan kaynaklanan şeyler. Sen zayıf bir insan olabilirsin, annen kilolu bir insan olabilir ya da annen zayıf olabilir, sen kilolu olabilirsin. Sen saçını uzatırken annen kısa kullanıyor olabilir.
Sen daha net bir Türkçeyle konuşurken annenin şivesi, ağzı farklı olabilir. Bunlara biz kalıtsal olmayan özellikler diyoruz. Kalıtsal özellikler ise, yani kalıtsal karakterler ise genlerden nesilden nesile aktarılan özellikler. Yani göz rengi, mesela senin gözün yeşilse annen ve baban da gözleri yeşildir büyük ihtimalle. Saç rengin senin sarıysa annende veya babanda mutlaka birinin sarı saçlı olması ya da ikisinin de sarı saç geni bulundurması gerekiyor. Ee, uzun boylu insanların çocukları genelde uzun olur. Bezelyelere baktığımızda bunların tohum rengi, şekli, çiçek rengi gibi özellikler anne babalarından gelen özellikler. Zaten kalıtım dediğimizde öne çıkan şey bezelyeler oluyor. Onu ikinci dersimizde göreceğiz. Anlaştıysak yine devam ediyoruz. D N A üzerinde belli işlevleri olan nükleotit dizilerine biz gen diyorduk. Bunu önceki derslerimizde görmüştük. Belli özellikleri etkiliyordu bu genler. Genler D N A'ların neydi? Görev birimiydi ve kromozomlar sayesinde nesilden nesile aktarılıyorlardı. Şimdi biri anneden biri babadan gelen ve bireyde aynı özelliği etkileyen gen çiftine biz ne diyoruz? Alel gen diyoruz. Niye alel gen diyoruz? Bir anneden bir babadan geldi, ikisi de aynı özelliği etkilediği için. Mesela bakıyoruz aşağıda iki tane kromozom var. Saç şeklini etkileyen yerler var. Kan grubunu etkileyen yerler var. Göz rengini, boy uzunluğunu, bunları arttırabiliriz tabii ki. Şimdi devam ediyorum. Benim bu alel genlerim iki çeşit. Bir, baskın gen olabilir. İki, çekinik gen olabilir. Baskın, dominant gene ben diyorum ki bir kalıtsal özelliğin oluşmasında etkisini her zaman gösteren gene deniyor ve büyük harfle gösteriliyor. Yani siz de biliyorsunuz kahverengi saç sarı saça baskın. Kahverengi saçlı olma ihtimali daha yüksek çocuğun ya da kahverengi gözlü olma ihtimali daha yüksek o çocuğun. İşte kıvırcık saç daha baskın düz saça, kıvırcık saçlı olma ihtimali daha yüksek o çocuğun gibi çıkarımlarda bulunabiliyoruz anne babaya baktığımızda. Baskın gen o zaman ne burada? Kahverengi saç, kahverengi göz, kıvırcık saç gibi özellikler. Çekinik gene baktığımızda, bir de pardon, baskın genin diğer adı dominant gen. Çekinik gene baktığımızda diyeceğiz ki resesif gen de deniyor buna. Bir kalıtsal özelliğin oluşmasında etkisini baskın gen yok gen gösteren gendir ve küçük harflerle gösterilir. Yani annede de babada da sarı saç geni varsa çocuk sarı saçlı olabilir. Annede de babada da renkli göz geni varsa çocuk renkli gözlü olabilir. Eğer e, ata bireylerden biri, yani anne veya baba sadece kahverengi göz özelliğine sahipse çocuğuna kahverengi göz özelliği vereceği için ne olacak? Çocuk zorunlu olarak kahverengi gözlü olacak diye düşünebilirsiniz. Zaten bunları Ee, diğer dersimizde çaprazlama denen bir konuya gireceğiz. Orada daha net göreceğiz. Siz sadece şu an baskın genin kendisini her zaman gösterdiğini ve dominant olduğunu, çekinik genin resesif olduğunu ve baskın ortada yokken gösterdiğini bilin yeter. Şimdi devam ediyoruz yine. Şimdi başka bir noktaya geldiğimiz zaman diyeceğiz ki canlıların sahip olduğu gen yapısına genotip denir. Neymiş gen yapısı? Genotipmiş. Ve genotip iki çeşit olabiliyor. Homozigot saf arı olarak da isimlendiriliyor. Heterozigot melez olarak da isimlendirilebiliyor. Şimdi biz ne dedik? Bir anneden biri babadan gelen gen çifti vardı. Buna alel gen diyorduk. Alel genler o zaman homozigot yapıda, heterozigot yapıda olabiliyormuş. Homozigot zaten hani homojen, heterojen yedinci sınıfta gördüğünüz bir konuydu sıvılarla ilgili. Oradan aklınıza gelebilir. Homozigot dediğimiz bir kalıtsal karakterin oluşmasını sağlayan alellerin aynı olmasına deniyor. Yani ikisi de baskınsa büyük A, büyük A, büyük D, büyük D, büyük E, büyük E gibi biz bunu homozigot saf arı baskın döl diyeceğiz. Küçük a, küçük a, küçük d, küçük d, küçük e, küçük e gibi ise yine homozigot diyeceğiz ama ne olacak bu sefer? Çekinik döl olacaklar. Bir de ne var? Heterozigot melez döl var. Burada da bir kalıtsal karakterin oluşmasını sağlayan alellerin farklı olması. Yani büyük A, küçük a, büyük D, küçük d, büyük E, küçük e gibi şeylere biz heterozigot melez döl diyoruz. Buradan daha iyi anlayabiliriz. Şimdi bakıyoruz birinciye, ikisi de mavi olana. Anne büyük A vermiş, baba da büyük A vermiş. O zaman bu büyük A büyük A olarak gösterildiği için homozigot, saf, arı ve nedir? Baskındır. Büyük A büyük A şeklindedir. İkinciye baktığımızda anne de baba da küçük A verdiği için yine homozigot saf arı ama ne? Çekinik. Üçüncüye baktığımızda ebeveynlerden biri büyük A, diğeri küçük A verdiği için ben bunu heterozigot diyeceğim. Ama ne bu? Çekinik. Heterozigot yani melez yani çekinik özelliğe sahip. Şimdi benim genotip dediğim şey genler etkisiyle oluşuyordu. Bir de fenotip dediğim bir şey var. Bu fenotip de genotip ve çevresel faktörlerin etkisiyle ortaya çıkan özelliklere deniyor. Yani canlıların dış görünüşü, yani canlıların fiziksel görünüşü olarak adlandırılıyor. Şimdi baktığımda benim sarı saçlı bir bireyim var. Bir de kahverengi saçlı bir bireyim var. Bu sarı saç ya da kahverengi saça sahip olması onun dış görünüşü olduğu için ben buna ne diyorum? Fenotip diyorum. Ama büyük A büyük A, işte küçük A küçük A ya da büyük A küçük A şeklinde yazsaydı ben diyecektim ki genlerden bahsediyor, genotip oluyor. Yanda da mesela kırmızı çiçek var, mavi çiçek var. Bunlar onların dış görünüşüyle ilgili olduğu için, fiziksel görünüşüyle ilgili olduğu için ben buna fenotip diyeceğim.
Şimdi burada ben bezelyelerle ilgili bir örnek verdim bu konuda. Dedim ki bezelyelerde mor çiçek geni beyaz çiçek genine baskındır. Mor çiçek geni baskınsa ben mor çiçek genine büyük A diyeceğim. Beyaz çiçek genine ise küçük A diyeceğim. Benim üç tür yazabileceğim genotip vardı. Neydi? İki tane büyük A alır. Büyük A büyük A olur. Saf baskın derim ben buna. Fenotipi ne olur? Mor çiçek geni baskın olduğu için mor olur. Ee, babadan büyük A, anneden küçük A alabilir. O zaman melez olur. Ama kendisi büyük A'yı barındırdığı için ne olacak? Yine mor olacak. Çünkü benim çekinik genim büyük baskın gen yokken kendini gösterebiliyordu. Anneden de babadan da küçük A küçük A alır. Yine saf olur ama ne olur bu sefer? Çekinik olur, beyaz olur. Yani benim üç tane genotipim var. iki tane fenotipim var. Mor veya beyaz olacak şekilde. Umarım anlaşmışızdır. Bilerek bu dersi kısa tuttum. Çünkü bol bol bilgi vereceğim bir dersti bu. Diğer derste Mendel buluyor bu olayı aslında bize. Mendel'in nasıl bulduğunu, neleri kullandığını, neyle neyi ne yaparak bunu bulduğunu göreceğiz. Takipte kalın. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Bu konuya çok net bir şekilde çalışın. Çünkü sınavda her sene çıkıyor. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.